Merhaba arkadaşlar. Router'larda OSPF yapılandırmasının ikinci dersine başlıyoruz. İlk dersimizde şöyle hatırlayalım. Biz 3 router'lı bir ağ oluşturduk. Bunu da ne dedik? Ağ işletmenliği ve siber güvenlik bölümüne ait, dalına ait ağ sistemleri ve anahtarlama dersimiz. Kitapçığın 44. sayfasındaki arkadaşlar uygulama 3'ü yapıyorduk. Bu uygulama 3'te de burada 1.10 diyor, 1.20 ve 1.30 olarak ver demiş ama biz arkadaşlar 10-20 şeklinde bir yapılandırma yaptık. Hemen ardından ne yaptık burada? Hatırlarsanız biz İstanbul router'ımızı yapılandırdık. Ne yaptık? Seri portumuzun işte İstanbul-Ankara arasındaki portumuza 192.168.10.1, İstanbul-İzmir arasındaki portumuza da 192.168.20.1 IP adreslerini verdik. No shutdown diyerek ayaklandırdık. Ardından da OSPF ayarlarını yaptık. Şimdi bilgisayarımızı alıyoruz ve arkadaşlar şunu konsol bağlantısını keseceğiz. Şuradan konsol bağlantısını kestik. Tekrar bilgisayarımızı RS-232'den bu sefer Ankara'ya bağlıyoruz arkadaşlar. Şimdi de Ankara'yı ve ardından da İzmir'i yapılandıracağız. Ne yapmıştık? Terminal, bilgisayarımızdan terminale giriş yapmıştık. Bağlanmıştık burada. Bakın arkadaşlar, ilk router'ımızı ilk yapılandırdığımızda bize "Would you like to enter the initial configuration dialog?" Yani konfigürasyon diyalog ekranına devam etmek ister misin? Biz no diyoruz. Evet. No diyerek biz manuel yapılandırmaya geçeceğiz. Return to get start, yani enter tuşuna basarak başlayın diyor. Biraz önce söylediğimiz gibi Ankara, İstanbul'u yapılandırırken bir router'a ilk bağlandığımız zaman bu şekilde ekranla karşılaşırız. Burada arkadaşlar ne yapmamız lazım? Router'ı yapılandırabilmek için öncelikle enable diyoruz. Enable dedikten sonra configure terminal, yani terminali yapılandır diyoruz. Şimdi Ctrl Z tuşuna basarak diyor en geriye çıkabilirsiniz. Biz şunu ekranı biraz genişletelim. Biraz sağa alalım. Şu şekilde ekranımız geniş. Evet. Şimdi ne yapmamız lazım arkadaşlar? Ankara router'ına bakın isim vermemiz lazım. Bunun sebebi, tekrar söyleyelim. Bu router neresi? Bağlantı yaptığımız zaman uzaktan bağlantılar bu router neresi? Host name diyoruz. Host name dedikten sonra arkadaşlar Ankara-RT ismini veriyorum. Evet. Gördüğünüz gibi router'ımızı isimlendirdik. Ardından interface doğrudan doğruya interface serial 0 1, şurada notumuzu almıştık. 0 1 0'da bağladığımız için bunun da 0 1 0'ına bağlanmıştık arkadaşlar. Enter diyorum. IP adres 192 168 10.2 IP'sini verecektik hatırlarsanız. 6A maskemizde 255 255 255 0 olacak. Evet, IP'mizi verdik. No shut down diyerek de ne yapıyorduk? Portumuzu ayaklandırıyorduk, açıyorduk. Şimdi buna Enter'a bastığım zaman şurayı arkadaşlar dikkat edin. Biz normalde serial, yani İstanbul'un serial 010'ını no shutdown diye ile ayaklandırmıştık ama yeşile dönmemişti. Ne demiştik? Çünkü karşılığı yok demiştik. Karşısını da açtığımız anda gördüğünüz gibi arkadaşlar ok işareti yukarıya döndü ve yeşile döndü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an bakın portu up down ediyor. Durumunu değiştiriyor. Size up ediyor. Change state up diyor. Yani bu portu da up etti. Şu an iki port birbiriyle iletişim kuruyor arkadaşlar. Peki exit diyorum. Ben şimdi IP'mi verdim. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Ne demiştik? Router'ımızı OSPF yapılandırmasını yapacağız. Bu komutumuzda router OSPF, bu taraf neydi? 10. 10. Network dedik arkadaşlar. Hatırlarsanız network yapılandırmasında da 192 168 192 168 10 nokta. Burada 1 mi diyeceğiz? 2 mi diyeceğiz?
Tabii ki 2 dememiz gerekiyor arkadaşlar. Yani yapılandırmayı IP adresimiz 192.168.10.2 olduğu için 10.2 diyoruz. Ardından ne demiştik? 0, 0, 0, 255. Yani 255, 255, 255'ten bizim IP'mizin 6A maskesini çıkarttığımız zaman kalan 0, 0, 0, 255 kalmıştı. Alan neydi? Area diğeriyle aynı olmak zorunda olduğu için, İstanbul'dakiyle aynı olmak zorunda olduğu için area 10 diyoruz arkadaşlar. Enter'a bastığımız zaman yapılandırma tamam. Exit diyorum. Config'den buradan bak burada bakın loading done. Yükleme full dedi ve tamamlandı. Ayar tamamlandı arkadaşlar. 20.1'i tanıdı bakın. Gördüğünüz gibi. Normalde bu router 10 ağında ama burada İstanbul üzerinden 20.1 bacağını tanıdı. Niye? Çünkü İstanbul kendi bilgilerini bana bağlı olan router olarak bana bağlı olan ağlar 10 nokta ve 20 nokta ağı dedi. Zaten burası 10 olduğu için arkadaşlar 20'yi tanıması gerekiyordu Ankara'nın. 20'yi tanıdı. Şimdi basitçe Ctrl Z diyerek en geriye çıktık. Burada show diyoruz. Show. Neyi göreceğiz arkadaşlar? Bizim IP OSPF yapılandırmamız olmuş mu? IP'deki OSPF, IP OSPF yapılandırması. Kim üzerinde? Interface serial 0 1 0 üzerindeki OSPF yapılandırması ne durumda? Bakıyorum arkadaşlar. Bakın 10.2 24 IP, 6A maskesiyle 10.2 IP'sine sahip, area 10'dayım diyor. Arkadaşlar 10 saniyede hello paketi gönderiyor. Her 10 saniyede bir 4 saniye kalmış. Dead 40. Dead demek şu. Ben hello paketini gönderirim. Eğer aradaki bir bağlantı koptuysa 40 saniye sonra bu hello paketini öldürürüm arkadaşlar. Yani ağı meşgul etmemek bazında 40 saniye sonra öldürürüm. Wait 40, tabii ki 40 saniye bekleyecek. 40 saniye sonra öldürecek. Olay neye? Yani bu olay nedir? Bu aradaki bağlantı koptuğu zaman arkadaşlar bu kendi bilgisi üzerindeki 20.1 ağını artık unutacak. Bakın yakın komşum 20.1.
Dedi. Gördüğünüz gibi 20.1'i biz hiçbir şekilde bu router'a tanıtmadığımız halde OSPF sayesinde 20.1 ağını tanıdı arkadaşlar. Hello for zero neighbors, yani komşulardan gelen sıfır komşu var. Hello paketi gelen sıfır komşu var. Aynısını bakın. Aynı komutu show IP OSPF interface serial 010 komutunu tekrar çalıştıracak olursak arkadaşlar, şurada bakın tekrar çalıştırdık. Bu yine aynı bilgi, bakın bu sefer 3 saniye kalmış hello paketinin tekrar gönderilmesine. Yine 20.1 ağını tanıyor ve 0 tane komşu, başka komşu, yani doğrudan doğruya biz zaten buna bağlıyız, bu da 20'ye bağlı. Başka komşu yok bilgisi. Evet, bu ayarları gelin İzmir'de de yapalım. Hemen ne yapıyoruz? Terminale bağlanıyoruz. İzmir'e şunu genişletelim arkadaşlar. Ne dedik? İlk çalıştırdığımızda no der. Bağlantıda bir kopma oldu arkadaşlar. Tekrar döndük. Sihirbazı çalıştırayım mı? Hayır. Manuel olarak yapılandıracağız dedik. Router geldik. Burada ne diyorduk? Enable diyorduk hemen. Ardından arkadaşlar configure terminal. Bunlar artık standart komutlarımız. Host name İzmir, yani I ile RT diyoruz. İ, büyük I kullanamazsınız arkadaşlar. Buna dikkat edin. Büyük I kullanamazsınız. Yani Türkçe'ye özgü olan Ö, Ü, Ç, Ş gibi büyük I, büyük I, küçük I gibi kullanamazsınız. Evet. İzmir router'ı olarak adlandırdık. Ne yapıyoruz? Hemen interface serial neydi arkadaşlar? Hemen biz bunu yana kaydıralım. Yani bu sefer sağa alalım. Yapılandırma ekranını sola alalım. Serial 011'di hatırlarsanız. Serial 011. IP adres 192 168 20.2. Alt ağ maskesi 255 255 255 0 olarak verdik. Ardından no shut down. Eğer işi bilen varsa arkadaşlar kısaltmalarını da bilirsiniz. Burada kırmızı olduğunu görüyoruz hala. No shutdown enter yaptığım zaman evet, gördüğünüz gibi artık yeşile döndü arkadaşlar. Şunları şu şekilde çekelim. Şu şekilde yeşile döndüğünü görüyoruz.
Evet. Yeşile döndürdük. Şimdi exit diyoruz. Ne yapacağız? Router yapılandırması. Router OSPF dedikten sonra buna ne dememiz lazım arkadaşlar? Burası 20 ağı olduğu için buna 20 diyorum. Network 192 168 20.2 0 0 0 255 dedikten sonra area 20 diyoruz. Yani şurada OSPF'e verdiğimiz 20'yi buraya da veriyoruz. Karışmasın, aynı isimde olsun. Enter dedik. Ne yaptı? Ne yaptı arkadaşlar? Enter dedik. Bakın artık öğrendim dedi. Full loading yükledik dedi. Kimi? Bakın 192 168 10.1 ağını gördüm diyor. Yani 10.1 bacağında bir ağ olduğunu artık biliyorum diyor. Ctrl Z yapıyorum. En dışa çıkıyorum. Burada write diyerek kaydetmemiz lazım. Ankara'da bu kaydetme işini unuttuk. Ama ne diyoruz? Show IP dedikten sonra arkadaşlar OSPF interface serial 0 1 1, burada 1 1 portunu kullanıyoruz. Enter. Bakın hangi bilgiyi aldık? 192 168 20'ye 2 ağına IP'sine sahibim. Area 20'deyim diyor. OSPF bakın process ID 20, router ID'si biz bir isim vermediğimiz için 20.2'yi almış. Noktadan noktaya cost 64, yani ağırlık hesabında, yani uzaklık hesabında 64 değeri almış. Diğer bilgiler yine hello paketi, bit paketi, wait paketini söylemiştik. Arkadaşlar burada bakın ne yaptı? 10.1 ağını tanıdı. Yani 10.1 bacağının var olduğunu öğrendi arkadaşlar. Artık şunu da hemen aklımızdayken Ankara'yı da kaydedelim yapılandırmasını arkadaşlar. Terminale giriyoruz. Burada genişletelim.
Evet. Write diyerek kaydettik. Bundan sonra artık router'ımız açılıp kapansa bile ayarlarımız geçerli olacaktır. Evet arkadaşlar, modülümüzde 3 router için OSPF yönlendirme işlemini bu şekilde yapabiliriz. Tabi burada arkadaşlar router OSPF 10 ağını oluşturmuş. Network işte 1.10 yine 0.255 area 0 demiş. Ve 10.111, yani burada aslında şurada 10.111 ağı yok ama burada öyle bir bilgi vermiş. İşte bu ayarlar bizi sizin kafanızı karıştırmasın diye arkadaşlar biz sıfırdan bir yapılandırma yaptık. Evet. Umarım konu anlaşılmıştır arkadaşlar. Bizim şu an için yaptığımız ayarlar genel olarak bunlar. OSPF için birden fazla cihaz tanıyacak, daha doğrusu üçten fazla router bağlayacak olursak da o zaman arkadaşlar ona göre her bacağı yapılandırmamız gerekir. Ne olabilir örneğin? Biz tutup da İzmir'le serial 010'dan Ankara'yı bağlayabiliriz. O zaman bu şekilde bir yapılandırmayı da yine OSPF'de yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Tabii şu an için bunu kullanmayacağız. Bu bağlantıyı kaldırıyorum. Evet, size tavsiye, siz bu bağlantıyı yapın, ayarları da yapın bakalım. Ne yaparsınız? Kafanızda olayın netleşmesini sağlarsınız arkadaşlar. Bu uygulamaları mutlaka yapın. Evet, hepinize iyi günler arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın gibi bir klişe lafı.